Ya benim evime niye girdin?
Kendim buraya gidiyorum. Gidiyorum ben.
Ay, Alp.
Tamam.
Ses var değil mi?
Tamam. Büyük ihtimalle benim evde yaşayan var. Dikkat et. Hoş tamam.
Ay! Sen misin o? Niye sıktın?
Ben değilim.
Nerede? Sıkanı gördün mü? Aşkım gördüm.
Ben de gördüm.
Gördüm.
Başka bir daha var. Başka bir daha var.
Aşkım birileri gelecek bence buralara.
Birileri daha var. Evet, birileri daha var. Evin içine gel. Can basıyorum ben.
Fark ettim.
Canım yok.
Nerede ya? Aşkım gördün mü nerede? Neredeler?
Bebeğim birini yatırdım da diğerini ben de göremedim.
Sesin geldiği yere doğru gidiyorum.
Önünde adam var.
Ay! Ses var, görüntü yok ya. Amına koduklarım neredesiniz? Kafanızı gösterin.
Aşkım kurşunum bitti.
Aa, solunda adam arkanda. Kayanın arkası.
Hani?
Tamam yatırdım ben. Tamam ağacın arkasındaki de öldü. Benim buraya biri geliyor. Canım çok az vallahi.
Biri bana sıkıyor hala.
Gamze dikkat et. Canım çok az. Biri benim buraya geliyor.
Ben de cam basmam lazım. Bitti mi?
Hayır hayır hayır.
Neredesin?
Evin içinde.
Adam nerede?
Birini de öldürdüm de. Bir daha var gibi. Tamam.
Dağın arkasında galiba. Gidiyorum, sese doğru gidiyorum artık.
Bir dakika ben bir cam daha basacağım. Benim mermim çok az benim.
Gördüm ben. Buradalar. Ağaçların arkasında. Aşkım burası çok kalabalık.
Geri gel.
Başka adamlar var.
Gel gel.
İnternetim çekmiyor benim. Biri bayıldı aşkım. Aşkım çabuk gel. İki kişi daha var. Aşkım çabuk olmalısın. Öleceğim kız. İnternetim gidiyor.
İşte var herhalde.
Birini bayılttım.
Tamam.
Alp ölmek üzereyim. Çabuk gel.
Geldi.
Tamam.
Uzaktasın.
Tamam hallettim. <coughs>
Çatıdan mı yapıyor dedim mi? Evet. Karşıda adam var.
3 kişi öldürdüm. Boru mu?
Bir sıkıya dikkat et. Keskin nişancılığı yaptı ya.
Farkındayım.
Üç kişi mi öldürdü?
Evet.
Hı. Nerede?
Bana bir sıktı. Bana sıkıyor.
Nereden sıkıyor? Birini de aldım ben. 260 dedin değil mi?
Evet ama gitti galiba.
Öldürdüm ben onu. Sen neredesin?
Saklanıyorum ilaç var.
Nereden istiyor?
Dur o taraftan sıkıyor, dikkat et.
Biliyorum.
Hamza dikkat et. Buralarda
Gördüm. Çabuk gel.
Ben arkandayım, sen çekme. Ağacın arkasındaki ağacın arkasındaki.
Birileri daha var. Öldürdüm onu.
Dibimde dibimde.
Hani neredesin? Öldün mü? Emoç, iyi misin?
UMP'min mermisi bitti. Siktir.
Geliyorum.
Gamze arkam. Silahlarım mermisi yok, canım yok.
Geliyorum.
Gamze buradan gidelim.
Nerede, nerede?
Gamze her yerdeler.
Gördüm.
Gamze 7 tane mermim kaldı. Ben gidiyorum.
Git.
Bak 9 tane sadece 4, 7 tane mermim var bak.
Öldü. Aşkım öldü.
Tamam.
Git şu adamları lootlasana. Ta ileride adamı bir daha gördüm ben.
Hangi birini unutacağım? 7 tane.
Aşkım hadi.
Diyorum ben. Unutamıyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
Burada biri var.
Nerede biri var dedin?
Konum attım. Bak biri de ta şurada.
Ben şu an hiçbirine bakamıyorum. Şu an mermi de bulacağım diye uğraşıyorum.
Aşkım internetim çekmiyor.
Sanmıyorum.
Bunlar çatışıyordu.
Çatışıyorlar. Biri bana sıktı, canım çok az.
Bir de yukarıda bir araba vardı. Ana konum. Şey değişti. Yukarı drop düşmüş.
Arkamdan biri sıkıyor.
Bana her yerden birisi geliyor.
Aşkım bir saklansana sen. Gördüm.
Konum at bakalım bana.
Ev.
Araba geliyor, araba geliyor.
Nerede araba? Aşkım arabadan indi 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 indi. Silahım çekemiyor.
Aldım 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 aldım.
Uf, kulağım çok kötü çınlıyor. O küçük evlerden de birileri sıkıyor. Of, adam tam tekmil gelmiş ya. Gördüm gördüm. Alp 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 beni öldürecek, çabuk gel.
Ya sikeceğim ya.
Öldün mü?
Hayır.
Alp biri geliyor, biri geliyor. Bayılmış bayılmış. Ay imdat, çabuk gel. Uf, biri sis attı.
Alan vuracak bana ya.
Sen neredesin? Ben de öleceğim şimdi. Çabuk gidelim. Beni de alan geçti, beni de alan geçti. Çabuk çabuk çabuk. Neredesin Alp?
Geldim yanındayım. Evin içine gireceğim, cam basacağım. Hiçbir şeyim yok.
11 kişi kaldı. Aha da çatışma.
Dur hemen gitme, bir cam.
Aşkım biri bana sıkıyor, biri bana sıkıyor. Gördüm gördüm gördüm.
Aldım.
Aşkım biri daha var, biri daha var. Gördüm gördüm gördüm.
Kayanın arkasında mı? Şarjörü değiştiriyorum. Koru beni.
Kaç leşin var?
Yani bana çok iyi sıktı. 11 leşim var.
Benim de 8.
Nereden sıkıyor beni?
Bilmiyorum, bakıyorum etrafa.
Nereden sıkıyor ya?
Gördüm gördüm gördüm. Ağacın arkasındaymış.
Tamam.
Burada burada burada. Çabuk gel, şarjör değiştiriyor. İnternet çek. Öldü.
Ben vuruyorum, sen öldürüm sayı asist yazıyor bana.
Siktir lan.
Adam var. Yakında.
Farkındayım ama öleceğim.
Cam basıyor şu an.
Ben bastım lan canım.
Yakında bir adam var ya.
Evet.
Biri daha sıkıyor bana. Nereden sıktığını bir görebilsem. Onu da alacağım. Göremedim. Hala sıkıyor bana. Gördüm herhalde. Gördüm.
Anasını satayım. Biri de bana sıkıyor ama nereden göremiyorum. Alp biri var ya.
Gamze bir dur bir, neredesin sen?
Geziyorum, silah sesine doğru gittim. Beni avına düşürecek. Aha gördüm. Aşkım 4 kişi kaldı.
Biliyorum bebeğim de ben şu an iki kişiyle karşımdalar.
Alp alan geliyor. Alan iyice daraldı, şu evlerde birileri var.
İki kişi kaldı zaten bebeğim. Nerede nerede nerede?
Dışarıdan geliyor, alana doğru geliyor ses. Ana gördüm, ana gördüm. Şurada.
Konum atsana bana.
Başımın altına işte ikisi ikisi. Aşkım bu ikisi rakip mi? Yoksa eş mi bilemedim. Birini indir. Tamam. Bitti bu iş.
16 kilometre.
Hadi dans edelim.
Koyayım mı?
Gel.
Sen mi koyayım?
Ben koyamam hadi.
Hmm.
Ay. Ben şu videoyu indirem de YouTube'a atam.